Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Simbiyot serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bolca istek alan Riot konuğumuz olacak. O zaman ne diyoruz? Riot kimdir? İyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Orijinalinde Riot, Life Foundation tarafından kendileri ve müşterileri için muhafızlar ve infazcılar olarak kullanılmak üzere Venom'dan zorla oluşturulan 5 ortak yaşardan biriydi. Riot'ın öncelikle orijinal kökeninden bahsedelim. Ardından Venom filminde nasıl işlendi ona bakalım. Uğursuz Life Foundation, Soğuk Savaş'ın bir MAD yani karşılıklı kesin yıkım veya dünya kaosu durumunda zengin müşterileri için rahat bir yaşam sağlamaya çalışan bir organizasyondu. Bu ütopik geleceği korumak için insanüstü bir polis gücüne ihtiyaç duyan vakfın lideri Carlton Drake, Venom'un doğmamış çocuklarında bu geleceğin koruyucularını yaratma potansiyelini gördü ve onu ele geçirdi. Vakıf o sırada San Francisco'da bulunan Venom'u yakaladığında onu Kaliforniya'nın Mojave çölündeki laboratuvarlarına getirdiler. Orada Venom'dan 5 Klyntar tohumunu zorla çıkarmak için bir prosedür kullandılar ve onları bir laboratuvarda yumurtadan çıkardılar. Bir ev sahibini kontrol etmek için çok genç olan mavi renkli bebek Klyntar, Life Foundation'ın polisler, askerler ve paralı askerlerden oluşan bir güvenlik gücü subayı olan Trevor Cole ile birleştirildi. Klyntar ve Cole birlikte Riot olarak tanındı ve diğer 4 ortak yaşarla birlikte vakfın koruyucu ortak yaşarları olacaktı. Örümcek Adam, Strike Agent 4'u takip ettiğinde Dana Diego, Scream olmak için sarı ve kırmızı bir ortak yaşarla birleşti. O ve diğer muhafız simbiyotları duvar gezginine saldırdı. Ama onu öldürmeden önce Venom ortak yaşarını ayırdıklarında özgür olan Eddie Brock ortaya çıktı. Onları yenmek için Eddie bir kez daha Venom oldu ve Örümcek Adam ile birlikte 4 ortak yaşarı simbiyotları yaşlandıran ve onları toza dönüştüren bir metabolik hızlandırıcı kullanarak yendi ve görünüşe göre onları öldürdü. Ardından gelen patlama ortak yaşarların bir daha asla geri dönmeyeceklerinden iki kat daha garanti görünüyordu. Ancak Riot ortak yaşarı Life Foundation'ın çabaları sayesinde kardeşleriyle birlikte hayatta kalmayı başardı. Aynı zamanda ev sahipleri de hayatta kaldı. Ama o ve diğerleri ev sahipleri üzerinde nüfuz kazanmaya başladılar. Riot ve kardeşlerinin hikayesi uzayıp gidiyor. Şimdi filmdeki ortaya çıkışına bakarsak.
Riot, Klyntar gezegeninden gelen gri bir uzaylı ortak yaşarın adıydı. Bu simbiyot, Life Foundation tarafından işletilen bir uzay gemisi tarafından bir kuyruklu yıldızdan kurtarılan 4 ortak yaşardan biriydi. Gemi dünyaya yeniden girerken Malezya'ya düştü ve Riot ortak yaşarı önce hayatta kalan astronot John Jameson ile bağ kurarak ardından San Francisco'ya seyahat ederken bir konaktan diğerine atlayarak ilerledi. Riot simbiyotu sonunda insanlarla bağ kurmak ve ardından gezegeni ele geçirmek için dünyaya daha fazla simbiyot getirmek amacıyla Life Foundation CEO'su Carlton Drake ile birleşti. Riot, tek endişesi kendini ve ev sahibini hayatta tutmak olan sadist, yamyam, neredeyse sınırda sosyopatik bir varlıktı. Riot'in yeteneklerine bakacak olursak, bir simbiyot olarak Riot neredeyse her yaşam formuyla bağ kurabilir, ev sahibini taklit edebilir ve yeteneklerini geliştirebilir. Bu ortak yaşarda bildiğiniz gibi eş eşsiz olarak çoğalabilir. Riot'ın herhangi bir konakla fiziksel temasta bulunduğunda kendisini bir konaktan diğerine aktarabildiği, elle tutulmazmış gibi etlerine geçtiği ve vücutlarının tam kontrolünü ele geçirdiği gösterilmiştir. Simbiyot konağın vücudundayken onun fiziksel yeteneklerini insanüstü seviyelere çıkararak diğer insanları kolaylıkla alt etmelerine ve kırık kemikler ve hasarlı dokular gibi ciddi yaralanmaları saniyeler içinde iyileştirmelerine olanak tanır. Carlton Drake'e ulaşmadan önce çeşitli insanları ele geçirirken yaptığı gibi bir konağın zihnini görünüşte bastırma ve bedenlerini kendisininmiş gibi kullanma yeteneğine sahipken eğer ev sahibi onları kabul ediyorsa zihnini onlarla kaynaştırabilir ve aynı bedeni paylaşırken onlarla birlikte çalışır. Ev sahibine bağlıyken kullanabileceği yetenekler ev sahibiyle ne kadar uyumlu olduğuyla beslenir. Riot, Venom'un gücüyle boy ölçüşebildi ve hatta dövüşlerinde onu alt etti ve onun hızı savaşlarında tamamen dönüştürülmüş bir Venom ile eşleşebildi. Simbiyot, ev sahibinin vücudunu kendi gövdesini oluşturmak için sarmak da dahil olmak üzere çeşitli yapılar oluşturmak için ana gövdesinden kendi parçalarını oluşturabilir. Bir takım lideri olarak vücudundan bıçaklar, dövücüler, sivri uçlar ve pençeler de dahil olmak üzere bir dizi silah ortaya çıkarabilir. Bu yapılardan bazıları Malezya'da çok sayıda haydut ve izleyiciyi öldürmek için kullandığı bir ok yaylım ateşi, Eddie Brock'un gövdesine saplanan bir kılıç ve onunla fiziksel temas halindeyken bir yerden çıkardığı sivri uçlar gibi vücudundan ayırıp fırlatabilir. Riot'ın tüm vücudu insan konağınkini taklit eder ve daha canavarca özelliklerine rağmen insansı bir görünüme sahip olmasına neden olur. Bu formda Riot'ın fiziksel gücü zirvede. Gücünü, dayanıklılığını, hızını, çevikliğini ve reflekslerini insan kapasitesinin çok ötesine arttırıyor.
Venom ve Riot arasındaki son dövüş sırasında Riot, Venom ve Eddie'yi bir an için vücuduna çekerek onu daha büyük gösteriyor. Ancak ikisi de N. Wayne'in simbiyotları zayıflatmak için hoparlörlerden yüksek perde frekansı kullandıktan sonra ondan kurtulmayı başardı. Ek olarak Riot, Venom'u Eddie'nin vücudundan kısa bir süreliğine söküp atabildiği için diğer simbiyozları fiziksel temas yoluyla ev sahiplerinden ayırma yeteneğini gösterdi. Ortak yaşarın zayıf yönleri ise Riot kadar güçlü de olsan aşırı derecede yüksek gürültüye ve yoğun sonik titreşimlere maruz kalmak uzaylıyı çıldırtıyor. Uzaylının çıldırmasına neden olan yoğun gürültünün yanı sıra simbiyot, lazerler, ateş ve benzeri gibi yoğun ısıya maruz kalmak suretiyle de yaralanabilir. Zaten yanarak yok oldu. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Rahmetli Riot'ı nasıl bilirdiniz? Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Son olarak videoyu hala beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız gerekli butonlara tıklamayı unutmayın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.